Herkese merhaba arkadaşlar.
Dur dur deli. <laughs>
Bugün sizinle birlikte Don Challenge oynuyoruz.
Birlikte.
Evet, Şimal'le beraber oynayacağız.
Arkadaşlar bakın Şimal'le saçlarımız uyumlu.
<laughs>
Ay ne yapıyorsun, saçım bozdu.
Evet, bugün e, Don Challenge oynuyoruz.
Ne oynayacağız? Don Challenge.
Evet. Canım oynuyoruz.
Şimal, ablaya ne yapalım bugün?
Ne yapalım?
Ne yapalım aşkım? Ne yapalım ablaya? Bak şimdi ben ablaya böyle hareket ediyor ya, hareket ederken bir anda don diyeceğim.
Anne yere şuraya bir otursana.
Abla donup kalacak. Sen de ona benim dediklerimi yapacaksın.
Anne şuraya bir otursana.
Ben mi oturayım?
Evet.
Yok, ablan otursun. Oyun mu oynayacaksınız?
Yok sen. Yok.
Ne yapacaksın?
Otur otur.
Don!
Daha değil, ben demedim. Sen demeyeceksin şey var. Ben diyeceğim. Ben.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz gene? Boğuşuyorsunuz.
Kalk.
Boğuşuyoruz.
Kakaya.
Kim altta kaldı?
Ben.
Şevval don.
<laughs>
Şimal, Şevval dondu şimdi. Tamam mı? Ona ne yapacağız biliyor musun aşkım? Ne yapacağız biliyor musun? Şu Barbie bebeğim var ya orada. Onu bana getirir misin?
Baba.
Evet. Onu şşt, getir. <laughs> Hareket etmen yasak.
Ne yapacağım? Ne yap?
Ha, konuşmuyorsun ya. Hareket etmek, konuşmak yasak. Duydun mu beni?
Anne konuşmak yasak.
Bir daha söylemeyeceğim.
Konuşmak yasak. Anne konuşmak.
Hareket etmiyorsun, konuşmuyorsun, şey var.
Anne konuşmak yasak.
Hareket etme. Ee, bak gülme yok. Hareket etmek, gülmek yasak diyorum.
Anne konuşmak yasak.
Şey var, sen hareket ediyorsun.
Ama olmuyor.
Anne.
<laughs> Nasıl olmuyor?
Anne konuşmak yasak.
Allah Allah, etmemen lazım. Edemezsin.
Anne.
Yasak diyorum.
Anne.
Efendim anne.
Konuşmak yasak.
Evet, sen de don. Çabuk. Don. Yasak. Yasak, gitme. Hareket etmeyeceksin.
Ben, ben gidiyorum.
Ya. Şevval'e devam edelim.
Hayır.
Kızım daha ben sana açıl demedim. Konuşman, hareket etmen yasak. Allah Allah. Ben açıl diyene kadar kalacaksın öyle.
Bana. Anne bana. Anne bana. Anne bana. Bana.
Sana da yapacağım, bekle. Alıştın herhalde. <laughs> Tamam, buna alıştı. Tepki vermiyor artık. <laughs> <laughs> Sen, sen tepki verdin, yandın Şimal. Sen yandın.
Ben yanmadım.
Şevval açılabilirsin, açıl hadi açıl.
Seni boğuyorum şimdi.
Doci.
Ben şimdi seni boğdum ha.
Anne.
Sen mi verdin?
Şimal sen ne yapıyorsun orada? Çıkmışsın gene oraya.
Mısır patlatıyoruz. Ver aşkım.
Mısır mı patlatıyorsunuz?
Al kanka.
Mısır. Yiyecek misiniz? Koydun mu yağını tuzunu? Don. Kal öyle. <laughs> Hareket etmen yasak. <laughs> Hayır, konuşmayacaksın. Don dedim, hayır. Hayır, don dedim. Arkadaşlar geliyor. <laughs> Donuyor. <laughs> Hayır. <laughs> Don dedim. Hareket etme. Hareket etme yasak. <laughs> Su, su dökeceğim kafasından.
Anne bana.
<laughs> Sana da dökeyim mi?
Anne bana.
Çok dökeyim mi? <laughs> Şey var, dün beni ıslatmıştın suda. He? Don, şey var, hareket ediyorsun bak. <laughs> Kaşını gözünü yüzünü oynatman yasak. Hareket etmeyeceksin. Etme, etme hareket.
Anne ben. Ben.
<laughs> Hareket etme Şevval.
Anne ben.
Don çözül dedim mi ben sana?
Anne ben.
Demedim. Hareket etmen yasak.
Anne ben.
<laughs> Tepki verme, hareket etme. <laughs> Yüzünü oynatma. Kaşını oynatma. <laughs> Yüzüne geliyorsun. <laughs> Geliyor, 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 geliyor. Acaba şöyle belinden aşağı mı döksem?
Hayır.
Kafasından <laughs> aşağı mı döksem? Yüzüne mi döksem? Neresine döksem acaba?
Dök artık.
<laughs> Hayır, konuşma. Tepki vermen yasak. Daha ben sana çözül demedim.
Ya hadi ya, gıdıklanıyor.
<laughs> Al hadi al.
Anne bana.
<laughs> Tamam, çözülebilirsin artık.
Anne bana.
<laughs> Kurulan hadi kurulan. <laughs> Havlu var orada, sil elini yüzünü. Sana <laughs> ocağa bak, mısır patlıyor, mısır patlıyor, ocağa bak.
Su içeceğim.
Anne bana.
Sana da mı yapayım?
Evet.
Don, don Şimal. Hareket etmen yasak. Tamam mı? Hareket etmiyorsun sakın. <laughs> Hayır, hareket etmeyeceksin. Hareket etmen yasak.
Anne.
Hayır. <laughs> Hem de dolaptan mı aldın? Yapmıyorsun. Hayır.
Anne bana
Tamam hadi mısırınızı patlatın. Ocağa bak. O yanmasın.
Anne beni ıslattın ya, bir şey olur mu?
Olmaz.
Ha tamam.
Ben sana çözül demedim ama daha. Niye çözüldün? <laughs> Göbeğini de açma. Elbiseni indir. <laughs> Hayır açma. <laughs>
Anne bana su ver.
Sana su mu vereyim? Ne yapacaksın suyu?
Ee, bir şey yapacağım, bir şey.
Ee, bana mı dökeceksin?
Yok.
Vermem sana su. Şevval'e mi dökeceksin? Tamam ama o artık çözündü. Donduğu zaman dökeriz tekrar, tamam mı?
Oyun bitti mi?
Şimdilik bitti. Bir dahakine yakaladığımızda başka bir şey yaparız.
Ne yaparız?
Bilmiyorum artık, bakacağız.
Tamam kardeşim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz gene? <laughs> Aa! Ne yaptın annem? Aa, Şevval düştü. Şevval? Anneciğim ne oldu? Şimal ablan düştü. Şevval. Kızım ne oldu? Kalksana, nasıl düştün sen attan? Ne oldu şimdi buna? Şimal. Annem ablan attan düştü, attan. Uyanmıyor. Gel şuna bir bakalım. Gel. Baksana uyanmıyor.
Evet.
Hadi kalkın. Nereye gidiyorsun?
Ben gideceğim.
Nereye gidiyorsun? Dur dur.
Evime gideceğim.
Ne evi yavrum, sen kafayı mı yedin?
Siz kimsiniz ya? Uzak durun benden. Ben neredeyim?
Neredesin? Evindesin.
Ya bura benim evim değil. Siz kimsiniz ya? Ben evime gideceğim ya.
Burası senin evin. Hayır canım saçmalama. Nereye evine gidiyorsun?
Öf, sen kimsin?
Ben Şimal'iyim.
O Şimal.
Ben sizi bilmiyorum.
Sana ne oldu annem? Ka- hafızanı mı yitirdin yoksa?
Ya bir git ya. Bana dokunma. Sen kimsin ya?
Gerçekten hafızanı mı yitirdin kız?
Sen kimsin? Git, bana dokunma.
Şevval saçmalama annem, gelsene bir buraya.
Kimsin sen ya? Ben neredeyim? Niye buradayım?
Nasıl neredesin? Annem evindesin.
Ya ben bura benim evim değil ki.
Nasıl senin evin değil?
Bura benim evim değil.
Bura benim evim. Anne bura bu. Anne bura.
Ben gideceğim.
Kızım saçmalama. Aa, bu kız hafızasını kaybetmiş. Nerede olduğunu da bilmiyor. Kim olduğunu da bilmiyor. Kızım sen iyi misin? Hadi gel içeriye otur bakayım.
Benim okula gitmem lazım.
Daha okullar açılmadı anneciğim. Hadi gel. Geç içeri.
Anneciğim ben, ben seni ben ben annem ben benim annem sen değilsin.
Kimmiş senin annen?
Benim annem benim annem Merve.
Şimal gel annem gel, bu hafızasını yitirik. Tamam benim işte.
Sen Merve değilsin.
Tamam ben Merve'yim, saçmalama.
Hayır.
Otur kızım bir bakayım.
Değilsin.
Ne oldu sana?
Değil.
Gel şu başına bakayım. Bir yere mi çarptın? Gel.
Dokunma bana.
Bir yerinde şişlik mişlik mi var?
<laughs>
Kaf hafızayı mı yitirdin? Kafayı mı yedin? <laughs> Bakayım hele. Yo, bir yerinde şişlik de yok. Otur bakayım.
Ay, dokunma bana.
Siz kimsiniz ya? Ben niye buradayım? Beni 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 kaçırdınız
Ben sana dokundum.
Şimal.
mı?
Ben sana
Şimal, Şimal bana bak. Bu hafızasını yitirmiş annem.
Beni kaçırdınız mı siz?
Ben sana dokundum.
Annem ne kaçırması?
Şevval, ben sana dokundum.
Oyun oynuyordun sen kardeşinle.
Benim ismim Şevval değil.
Ama sen kardeşinle oyun oynuyordun. O seni iteklerken attan düştün. Sonra da uyandın böylesin. Anlamadım ben sana ne oldu.
Bu benim kardeşim değil.
Hafızanı, hafız, hafızanı yitirdin.
Benim kardeşim Şimal.
Tamam Şimal bu işte.
Hayır, bu Şimal değil.
Aa bu bu. Bak fıstık gibi.
Bu Şimal değil işte. Ben kardeşimle at oynuyordum. Sonra bir anda kendimi burada buldum.
Tamam işte. Doğru yerdesin. At oynuyordun. Aa, kardeşim burada.
Ne?
Şimal'le at oynuyordunuz.
Ama bu Şimal değil ki. Ben neredeyim? Siz beni kaçırdınız mı? Esir mi alıyorsunuz beni?
Hayır yavrum, sen kafanı çarptın muhtemelen. Geçici bir hafıza kaybı yaşıyorsun.
Neredeyim ben?
Otur bakalım bir. Otur bir otur. Biz seninle oyun oynuyorduk hatta. Sabah oyun oynayalım dedik seninle bugün. Don oyunu oynuyorduk. Hatırlıyor musun? E ben de mi hatırlamıyorsun? Kardeşini?
Ben seni
Iy, bana dokunma. Sen benim kardeşim değilsin velet.
ben sana bile dokundum.
Anneciğim dur, bu kafasını vurmuş.
Ben sana bile dokundum.
Hafızasını kaybedik bu.
Bak kolumdan dokundum ben sana.
Bizi unutmuş bu, bizi unutmuş.
Anne beni itiyor.
İşte unutmuş annem, bu bizi unutmuş.
Evet. Anne ben yapbozlarım.
Hafızasını kaybetmiş.
Anne ben yapbozlarımı oynayacağım.
Yap, ablan hafızasını kaybetmiş diyorum, sen yapbozla oynayacağım diyorsun ya. Allah Allah.
Of, ben evime gideceğim ya.
Dur kızım, ne evi, saçmalama, gel buraya.
Evine gidiyorum.
Tut tut. Tut onu. <laughs> Hafızası da yok yerinde, gider saçma sapan yerlere kaybolursun.
Kapıyı açın hemen.
Hayır, geç içeriye otur bakayım.
Kapıyı açın.
Geç anneciğim geç.
Ya benim evim burada değil ya. Ben evime gideceğim ya.
Aşkım senin evin burası, geç sen.
E, bana aşkım deme, ben sen, sen benim annem değilsin.
Tamam sen gel, ben seni bir uyutayım biraz, uyu bakalım, belki hafızan yerine gelir. Hadi yat bakalım biraz.
Ay ben uyumam burada. Benim evime götürün, ben orada uyuyacağım.
Tamam, Şimal'in babası gelsin götürsün seni. Sen tek başına gidemezsin. Hafızanı kaybetmişsin. Yolu da bulamam sen şimdi. Sen şimdi şuraya yat bakayım bir. Yat, belki uyuyunca hafızan yerine gelir. Yürü. Kapat gözünü de.
Bulurum.
Hı.
Kapat.
Hmm.
Yat hadi yat. Kapat gözünü yat. Hadi. Uyu. Şevval. Anneciğim hadi uyan. Şevval acaba hafızası yerine geldi mi? Normale döndü mü bu kız?
Hmm.
Şevval.
Of, ne oldu ya?
Anneciğim uyan bakayım bir.
Ne oldu anne?
Anneciğim ne olduğunu hatırlamıyor musun?
Hayır.
Sen kafanı çarptın. Hafızanı kaybettin. Burası neresi bilmem ne falan filan böyle saçma sapan şeyler.
Ne?
Bu kim? Ben seni tanımıyorum kardeşim. Şimal nerede? Annem nerede diye sayıklamaya başladın. Hatırlamıyor musun hiçbirini?
Hayır.
Hafızanı kaybetmiştin çünkü. Ay, geçici bir şeydi bence ama.
Evet Şevval.
Şimal seni atla sürüyordu. Düştün bir anda, sonra kafanı çarptın herhalde düştüğünde. Böyle bir an bir geçici hafıza kayıplığı yaşadın ama. Neyse normale dönmüşsün çok şükür şimdi. Kalk bakalım otur bir. İyi misin?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi oynayalım.
Başın dönmüyor değil mi?
Hayır.
Ağrı falan var mı başının bir yerinde, şişlik mişlik?
Yo.
İyi tamam çok şükür. Oyun oynuyorduk biz hatta, sen hatırlıyor musun oynadığımız oyunu? Don oynuyorduk ya sabah oynamaya başlamıştık.
Evet, onu oynuyorduk, sonrasını hatırlamıyorum.
Tamam kardeşinle oynarken işte.
At, at sürüyor. At sürüyorduk, sonrasını hatırlamıyorum.
Tamam düşmüşsün işte at sürerken. Kafanı çarpmışsın muhtemelen.
Anne elimi tut.
Ablanın hafızası geldi geri. Uyuyunca. Uyanınca.
Anne.
Donun. Bekleyin öyle.
Anne bırakmıyor.
Donun öyle şimdi. Şimal don öyle kalkmayacaksın. Dondun. Yasak kalkman.
Ayağa kalk. Ayağa kalkacağım.
Şevval sen dondun. Nasıl olsa dur. Burada bir tane boya görmüştüm. Annem normale döndüğüne göre oyunumuza devam edebiliriz. Geçici bir şeydi zaten. Hareket etmen yasak. Şimal al anneciğim bunu.
Nereye?
O bu boyayı al. Şuraya ablanın yanına çık yukarıya.
Nereye?
Şuraya yanına çık. Çık anneciğim. Evet yüzünü boya. Tepki vermiyorsun, hareket etmiyorsun.
Neresi?
Alnını boya, yani burnunu boya.
Buraya.
Palyaço burun yap hadi ona.
Buraya.
Yok burnuna burnuna.
Buraya.
Evet. Burnuna palyaço burun yap hadi. Tepki veremezsin ha. Hareket etmen yasak. <laughs> Bakayım.
Yaptım.
Bakayım. Ver, güzel olmadı, biraz daha yapalım.
Bu kalem çıkmıyor.
Çıkar. <laughs> Hayır, tepki vermen yasak.
Strawberry çıkmaz.
Tamam. Ay güzel oldun ha.
<laughs>
Bakayım. Ay çok tatlı oldun. Kırmızı burun, palyaço gibi.
Şunu şunu silsem silinmedi.
Çıkıyor mu annem bu boya?
Çıkmıyor.
Gerçekten mi? Ne olacak şimdi bunun burnu böyle?
Evet. Çıkmıyor.
Çakma belli.
Konuşma yasak değil. Ya, konuşman yasak. Daha ben sana çözülü açılabilirsin demedim. Kal öyle.
Yasak değil.
Şey yasak yani.
Anne ben dondum.
Ben sana daha açıl demedim.
Anne ben donayım, sen bunu şöyle paylaşacağım.
Bekleyeceksin. Hayır. <laughs> Açmayacağım.
Anne ben do anne.
Bekle biraz. <laughs>
Anne Anne!
Bekle. Efendim annem.
Ben donayım sonra şöyle. Bana
Hı.
Boynum ağrıdı, boynum.
palyaço yorumu yap.
Sen bekliyorsun.
Boynum ağrıdı.
Bu, konuşman yasak ya.
Tamam mı? Ya.
Konuşmuyorum ki.
Tamam.
Konuşmuyorsun.
Ağzımı oynatmıyorum.
Hayır, oynatman da yasak.
Hadi tamam mı?
Ağzımı oynatmıyorum.
Tamam.
Oynatıyorsun.
Tamam mı?
Oynatmıyorum.
Oynatıyorsun. Sus. Bağırma.
Anne tamam mı? Tamam mı?
Gel annem.
Ben dondum.
Düt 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 düt. Şimale yapmazsak olmaz arkadaşlar. Şimdi şevale yaptık ya şimalsiz. Ama sen don niye açıldın? Don donmuştun. Bak koşuşa bak. <laughs> Hemen gitti. Ne kadar kıskanç ya. <laughs> Sana yaptık ya hemen ona, ona da yapacağım. Ona yapmazsan olmaz. Tamam hadi açıl. <laughs> Burnuna dur bir burnuna yakın yakın alalım yakın. Burnuna bakın arkadaşlar. Burun. <laughs> Çok tatlı görünüyor ama. Hadi git burnunu yıka da gel. Şimal, Şevval don. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Beni bantlamaya çalışıyor bu da ya. Bantlayabildi mi bari? Dur, ablanı dondurduk. Ablana bir sürprizimiz var. Neredeydi? Şurada bir şey vardı. Az önce birkaç tane <laughs> sarımsak soymuştum ya. Yemek yaparken. Tepki vermiyorsun, hareket etmiyorsun, tamam mı? Nasıl kokuyor mu? <laughs> Kokusu nasıl? Ha? Aç, tepki verme. Kokuyor mu Şevval? Aç. Sarımsak sokacağım ağzına. Ay tepki vermiyorsun. Gel buraya. Gel buraya ya. Tepki vermeyecektin. Ben sana ne dedim? Tepki vermeyeceksin dedim. Hareket etmeyeceksin Şevval. Don dedim ben sana. <laughs> Geç çabuk yerine. Çabuk yerine geç. <laughs> Don geri. Çabuk. Bırak onu. Hadi.
Hayır.
Yerine geç, don geri.
Bye bye.
<laughs> Hadi.
Ya küs ya.
<laughs> Gel şuraya.
Hayır.
Don dedim sana.
Hayır küstüm.
<laughs>
Dondurma yiyeceğim. Kulak var mı? Anne sen yiyeceğim be.
Şevval.
Efendim.
Ne yapıyorsun şimdi de?
Dondurma yiyeceğiz.
Anne sen yiyeceğim mi dondurma?
Dondurma mı? Ben yemeyeceğim anneciğim dondurma. Ben yemek yapacağım.
Ne dondurma yiyeceksin?
Şu an yemek yapacağım. Dondurma istemiyorum.
Niye istemiyorsun?
Dondurma. Hmm, hadi koy bakayım.
Anne sen de ye.
Yok aşkım ben yemeyeceğim. Ben yemek yapacağım şimdi.
Sen de ya. Sen ye.
Bak Şevval ablan koyuyor sana. Bekle.
Her şey. Ben bu kulakları Ya.
<laughs>
Bir kulakla istiyorum anne.
Tamam, o külahta versin o zaman.
Şimdi bir,
Fark etmez ki.
Evet.
Dur koyuyor bak aşkım, koyuyor. Bana bak. O külah bu külah aynısı, altından ısırma akar.
Al bakalım.
bir kulak istiyorum.
Tamam bekle. Bunu ben kendime koyayım o zaman. Hadi sen bunu bir tut. Seninkini de koyayım. Ver bakalım.
Ya buna bakabilir mi?
Bak.
Anne benimkinden bak. Al.
Benim.
Alsana.
Bekle koysun.
Ay şunu tut.
Ben tutamam şu an.
Tamam. Ben tutarım. Dondurma.
Al bakalım.
Don.
Ton.
Şevval dondun. <laughs> Şimal sen dondurmanı al. Şevval ablan dondu. Hareket etme. Dondun, hareket etmek yok.
Hadi.
Nasıl durdun, bir pozisyonuna bakacağım şöyle bir dur. Tamam güzel. Hareket etme. Dondurmayı da vermeyecektin aslında. Don dedim elinde dondurma varken senin. <laughs> Neyse dondurman eriyecek. Tamam tamam. Getir Şevval. Şimal ablanın dondurmasını. Tamam çözün. Hadi dondurmanı ye, erimesin. Kaldır onu da. Dondurmanı yedikten sonra yaparız. Hı?
Görüşürüz.
Şevval. Ne yapıyorsun anneciğim? Ha? Hadi kalk içeri gidelim.
Anne.
Kalk kalk kalk. Efendim annem. Aferin gel. Gel gel.
Sen de benimle gel.
Ne oldu?
Ne izliyorsun?
Evet.
Ha?
Evet, şarkı bakıyorum.
Şarkı mı bakıyor? Şarkı mı müzik mi dinleyeceksin?
Ha.
Nasıl bir müzik? Aç bakayım. Biz de dinleyelim. Açsana bir ne dinleyeceğim?
Aa.
Biz de dinleyelim. Hadi.
Hayır.
Anne.
Neden?
Şunu elime tut.
O tıraş köpüğünü ne yapacaksınız?
Hiçbir şey.
E, tamam, niye çağırdınız beni ya?
Ya öyle gel yanımızda otur diye. Şevval, Şimal. Ablan tablete dalmış, hiç bizimle ilgilenmiyor. Bizimle biraz ilgilenir misin?
Bir şey var şu an, bir dakika.
Hı?
Anne.
Şevval.
Anne.
Dur efendim anneciğim.
Şunu elime tut.
Tamam. Bak şimdi. Tamam bekle bekle. Şimdi değil. Bekle. Şevval.
Şimdi git benden uzak dur o elindekiyle.
Anne. Anne.
Ne oldu?
Anne. Böyle mi yapacağım?
<laughs>
Gözünü
Kime?
Nasıl yapacaksın? Göster bakayım.
Kime? Babaya mı?
ya.
Hayır göster göster nasıl yapacaksın? Göster.
Böyle.
Git babaya yap git.
Evet. Hayır dur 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 daha değil daha değil.
Bana ne? Hayır bana yapma, git babaya yap.
Daha donmadı dur. Donduralım öyle. Ama şu an tabletle uğraşıyor. Hiç bize bakmıyor ki.
Ya ne istiyorsun?
Bizimle ilgilenmeni istiyorum.
Hı hı.
Tableti bırak da. Tamam. Kal öyle kız. Don. Tamam <laughs> öyle de kalacaksın. Hareket etme yok. Hareket etme. <laughs> Güzel yap güzel. Sen de güzel sür. Hareket etme. Yavaş vurmadan vurmadan. <laughs>
Çok değiştik.
Yıkamaya koştu. <laughs> Çak.
Aa, elim tıraş köpüğü oldu.
Hadi git sen de yıka ellerini.